Ve merhaba arkadaşlar, benim Ömer ve bugün birlikte yeni gelecek aksesuarlarla oynayacağız arkadaşlar. İlk olarak tabii de Shelly'de bakayım neymiş? Hedef tahtası etkinleştirildiğinde Shelly'nin temel saldırısı daha dar bir alana yayılır ve daha uzak mesafeye etki eder. Bir bakalım. Arkadaşlar bunun savaş videosu da gelecek arkadaşlar yeni aksesuarlarla tabi. Hadi ilk önce bir bakalım. İnternet. Arkadaşlar normal menzili böyle. Şimdi aksesuara basalım. Şöyle. Aksesuara basalım. Oha! Bu kadar. Bak o kadar etmiyor yani bu kadar. Yani çok uzatıyor bu. Yani uzaktan da çok fazla vuruyor. Mermi yeterse tabii. Hepsini değdirmeye çalışayım mı? Bum. Ya değmedi ya. Arkadaşlar öbür, öbürkü aksesuara geçelim. Arkadaşlar Arkadaşlar ikinci aksesuarımız El Primo'da bakalım göktaşı kuşağı. El Primo en yakındaki düşmanı hedef alan küçük bir göktaşı çağırır. Bu göktaşı iki bin hasar verir ve duvar duvarları yıkar. Evet, seçelim ve deneyelim. Mesela şu robotlara gidelim. Pek işlemez bunları. Şu anda burada arkadaşlar şu yeşil şey. Bakayım dur. Şunların içinde atayım. Yoksa şu silahlı ve şu boss'a gider. Mesela şöyle atalım. Gerçekten de iki bin Oo, <laughs> short yaptım. <laughs> Gerçekten de şeymiş. iki bin vuruyormuş. Ama bu sefer gerçek normal bir tane robotta deneyelim. Mesela şu robot şu. Şu şey robot. Mesela şunu deneyelim. Evet iki bin vuruyormuş ve beni öldürecek. Hadi öbürküsüne geçelim. Öl. Öleceksin zaten. Hadi öbürküsüne geçelim. Ya! Arkadaşlar ikin, üçüncü aksesuarımız şeyde, Barley'de bitkisel tonik. Barley arkadaşlarına bir iyileştirme iksiri atar ve saniyede beş yüz puan iyileştiren bir alan oluşturur. Bakalım şu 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 silahla vur, silahla vuran robota gidelim ve test edelim. Ama İlk önce normal bir şeyine bakalım. He, normal atıyor. Şimdi bunu deniyorum. Attım. Evet, beş yüz beş yüz şey geliyor yani. Yine atarsam beş yüz beş yüz yine gelecek. Arkadaşlar öbürküsüne geçelim. Basamıyorum. Arkadaşlar dördüncü aksesuarımız Penny'de. Bakayım, kaptanın pusulası. Penny bulunduğu konuma bir top atışı yapılır. Bakalım. Şimdi deneyelim ultimizi doldurarak. Şöyle ultimizi dolduralım. Şu, şu boxer kardeşlerimizle. Mesela buraya koyuyorum. Ne kadar uzağa gittiysem o kadar mı? Oha, çok fazla uzağa şey oluyor mesela. Mesela buraya bir tane top atışı yaptırabiliyor mu? Ha, o kadar menzili yok. Şu kadar menzil var. Dur dur dur. Dur mesela şunu şöyle koyalım. Şuna saldıracak ya. Bak. Mesela buna bastığında. Evet evet doğruymuş. Ama ben öleceğim. Arkadaşlar öbürküsüne geçelim. Şunu öldürüp. Arkadaşlar öbürküsüne geçelim. Arkadaşlar beşinci aksesuarımız Piper'da güdümlü mermi. Etkinleştirildiğinde Piper sonraki temel saldırısız hedefi takip eder. Bakalım, deneyelim. Zaten ben de seçiliydi o aksesuar. İlk önce bir aksesuara basalım. Mesela şu robotun yanına atacağım. Mesela şu şeye yanına atacağım. Oha, vuruyor gerçek. Mesela şöyle atarsam, mesela şöyle. Evet. Tam benim bebeğim. Bak çok güzel. Bak mesela vuramadın ya. Şöyle takip ediyor, vuruyor. Haydi. Haydi öbürküsüne geçelim. Ya ne güzel. Dur. Dur ben senden ulti doğru. Hadi öbürküsüne geçelim. Arkadaşlar altıncı altıncı aksesuarımız ise Mortis'te Kapküre. Mortis'in saldırısı dört saniyelik daha hızlı dolar. Bakalım. Ben de şunu seçeceğim. Çok güzel. Haydi. Hadi girelim. Deneyelim. Bakalım. Arkadaşlar şimdi, şimdi normal şeyine bakalım. Böyle.
Mesela dur. Şuna bas, dur. Şimdi buna bastım. Aha. Evet, daha hızlı doluyor. Artık Dynamite'lar bitti. Bir Dynamite gördüğümde direkt buna basacağım ve çok güzel değil mi ya? Yeni aksesuarlar çok güzel. Hadi arkadaşlar öbürküsüne geçelim. Arkadaşlar sonuncu aksesuarımız Crow'da yavaşlatan toksit. Zehirlenmiş tüm düşmanları iki buçuk saniye saniyeliğine yavaşlatır. Tamam bakalım ama bunu dostluk maçında yapmalıyım. Hani seçip dostluk maçına giriyorum ve girince şey arkadaşlar girdim. Şimdi bakalım aksesuarı. Son aksesuarım. Mesela şu burası kalın. Mesela şöyle yaptım. Şey yaptım. Evet yavaşlıyor. Ben de mi yavaşladım o anda? Bende zehir yoktu ki. Bakın. Yo normal. Galiba birisi zehirlendirdi mi yavaşlıyor? Ama ben yavaşlamamış gibi gözüküyor. Dur. Dur ya, Spike var. Daha dolsun şeyi. Şimdi bir kere vuralım. Yo az önce bak olmuş. Arkadaşlar şöyle bir tane Crow'umuzla şey yapalım. Videomuzu bitirelim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.